Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü tam ölçekli savaş, artık Nazi Almanya'sının Sovyetler Birliği'ne karşı yürüttüğü savaş kadar uzun sürdü. Bugün Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşının 1418. günü. Tekrar etmek istediler ve ettiler. İnsanlara zulmü, faşizmi, yirmi, yüzyılın neredeyse tüm en korkunç şeylerini, Üstelik buna ek olarak enerji santrallerine ve kazan dairelerine karşı şahed ihaları ve balistik füzelerle yeni bir savaş biçimi de icat ettiler. Buna rağmen Ruslar hala, neredeyse dört yıl önce hedef aldıkları aynı donbası ele geçirmeye çalışıyor. Kupyansk'ı aldıklarına dair bir kez daha yalan söylemek istiyorlar. Zaporijya'daki tarlalarda sonsuzca ölüyorlar ve hala sadece tek bir ülkeye, Ukrayna'ya karşı savaşıyorlar. Ortaklarımızın tüm desteğine rağmen cepheyi tutan yalnızca bizim insanlarımızdır. Bu, Putin'in kurduğu sistem hakkında ve onun kişiliği hakkında çok şey söylüyor. Rusya'nın kayıpları şu anda günde en az bin ölüdür. Aralık ayından bu yana böyle. Rusya, savaşın sona ermemesi için fiilen böyle bir bedel ödüyor. Bu bir deliliktir. Ve bu Rus deliliği yalnızca birleşik güçlerle durdurulabilir. Avrupa'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güçleriyle, tüm ortaklarımızın güçleriyle, savaşın her günü, dünyanın delilere karşı kendini koruyamadığını hatırlatıyor. Kendini koruması gerekiyor, Rusya durdurulmalı.